Efendim merhabalar, araştırmacı yazar Kazım Yurdakul bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Merhabalar hocam. Şimdi ilk tur sonuçlandı. Türkiye'de artık her şey siyasete çevrildi. Tüm gözler orada olduğu için biz de bunu konu alıyoruz tabii ki. Ee, ilk tur sonuçları bize ne dedi hocam ve ikinci turda ne bekliyoruz?
Ee, yani ilk tur tabii meclis tarafı var. Bir tarafta Cumhurbaşkanlığı tarafı var. Ee, meclis tarafında e, daha önce de söylediğimiz yani görünmeyen e, bazı e, vekaletlerle birlikte e, dört yüze doğru gidip anayasayı yapabilecek gibi görünüyor. Gene birincisi ki iki konu demiştik biz Türkiye'de önemli. Birisi anayasa, birisi temizlik. O tarafla ilgili de bence e, toplumun, milletin e, Cumhurbaşkanı'na arz ettiği bir durum var. Yani örnek vereceğim. Rize kırk altı yıl aradan sonra C H P milletvekili çıkardı. Ve orada bazı kurumlar, parti ilişkileri vesaire biliyorum. Şimdi burada açıkça anlatmak istemiyorum ama e, Rizeli bile Sayın Cumhurbaşkanı'na artık bir an önce temizliği yapın Cumhurbaşkanım dedi. E, biliyorsun benim de böyle bir videom vardı. Temizleyin Sayın Başkomutanım diye. E, bunu Rize'de söylediği gibi geliyor bana. E, diğer yandan böyle ikinci tura sarkması, son anda işte kırk dokuz buçuklarla sarkması birilerinin sokak heveslerini de kursağına gömdü. Ki aldığımız haberler işte o siber bir takım saldırılar vesaireler, bunları organize edecek, sokağa insanları dökecek e, bir takım NATO'cu grupların da e, otellerini ve ülkeyi terk ettiği yönünde. E, bu şekilde sonuçlandı. Ama tabii bir yandan şunu da gördük. E, özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanı tarafında e, bir rehavet aslında gördük. Yani sandıklar tam tutulamamış. E, bunun örneklerini her gün görüyoruz. E, orada e, bu noktada ben insanlara özellikle uyarmak istiyorum. İkinci tura şimdi diğer tarafın bir kısmı zaten böyle bir bezginlik içerisinde ve seçime gitmeyeceğini ifade ediyor. Bir kısmı çok ilginç bir şekilde e, biz yanlış yaptık, Erdoğan'a oy vereceğiz diyor. E, bunların içerisinde mesela Kürt kardeşlerimiz var. Özellikle e, bu H D P, Y S P'nin e, Kürt aday göstermediğini maalesef yeni fark etmişler. E biz zaten bunları söylüyorduk yani onlar sizi temsil etmiyor diye. Onlar da bu yönde e, e, kullanıyorlar oylarını. Bir diğer yandan sandıkta bu e, FETÖ'cülerin bir kalem muhabbeti var. Yani silinen tükenmez kalemle yaptıkları oyunlar çok ayyuka çıkıyor. O bağlamda şunu söylemek istiyorum. Biz eğer e, rehavete kapılmaz, e, ya nasılsa kazandık diye oy kullanmaya gitmemezlik yapmazsak, gidersek yani, diğer yandan da sandıkları sağlam tutarsak bu sefer e, yani görünen o ki açık ara bir sonuç çıkar ortaya. E, ama Allah korusun yani böyle kazandık diye gitmeyip sonra on beş Mayıs'ta ağlamak var bir de. E, o noktada ben herkesi uyarmak istiyorum.
Ee, peki şöyle bir beklenti vardı hocam. İşte seçim akşamı olaylar olacak, bir takım sokak olayları görülebilir gibi durumlar vardı. Şimdi kalan bu artık sekiz dokuz günde böyle bir beklentiniz var mı? Sokaklar karışabilir mi? Ve tabii ki yirmi sekiz Mayıs akşamı aslında sokaklar karışabilir mi sorusunu sormamız gerekiyor herhalde.
Vallahi bu beklenti hep var. Çünkü yani NATO, zalim NATO hiçbir zaman e, demokratik kanallarla bir şeyin sonuçlanmasına izin vermemiş. Yani bugün Gezi'yi organize edenler kimse, bugüne kadar darbeleri yapanlar kimse, terör örgütlerini organize edenler kimse, bunlar bir seçimle iyi tamam eyvallah deyip çekilip gidecek halleri yok. E, o yüzden maalesef kaşıyacaklar milleti. Kaşıyorlar da zaten, bugün de görüyoruz. Böyle acayip acayip şeyler ortalıkta dolaşıyor. E, bir yandan mesela finansal e, konuda özel bankalar tepe yönetimlerinden resmen devlete millete operasyon çekmeye çalışıyorlar. Ondan sonra bunun e, karşılığı, yani işte o finansal operasyonun karşılığı e, insanları sokağa dökmeye çalışıyorlar. E, yani bu olacak. Bu yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da olacak bence. Yani e, o seçeneğin e, bitti dememiz ancak anayasayı yapmamız da mümkün olacak. Çünkü anayasayı yaptığımızda artık o seçeneğin bir karşılığı kalmayacak bu ülkede. Yani böyle e, sokakları hareketlendireyim, yürütmedekini indireyim aşağı diye bir durum ortadan kalkmış olacak. E, o yüzden işte eşgüdümlü biçimde herhalde biz temizlik, anayasa dediğimiz o iki meseleyle ilgili bir yaza doğru gidiyoruz. O yaz sıcak olabilir ama ben hep söylüyorum, bir daha burada söyleyeceğim. Belki bitirirken söylediğimiz cümleydi ama burada diğeri de denk geldi. O sıcak yazı biz e, geçeceğiz ve yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte bu halayı çekeceğiz.
Ee, sizin hep vurgunuz var, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte bir halay ve yeni anayasa vurgusu vardı. İlk kez mecliste dört yüzden fazla sağ parti milletvekili görüyoruz. İşte buna İyi Parti, Yeniden Refah hepsini dahil ederseniz Devası, Geleceği, Saadet'i dört yüzü geçiyor vekil sayısı.
Evet. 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 Evet.
Ee, acaba bu seçim atmosferinden sonra başka bir iklim oluşacak ve hani sizin tahmininiz o yönde zannedersem yeni anayasayı referanduma bile götürmeden yapabilmek mümkün olacak galiba.
Tabii. Zaten aynen öyle. Ve ben demiştim zaten, hatırlarsan, referanduma bile gerek kalmadan, hazır çünkü anayasa, bir de tartışması da çok fazla olmadan getirecekler, oylayacaklar, çıkaracaklar. E, bunu öncesinde de söylemiştik. Hatta e, bu altılı masa bağlamında demiştim ki oradaki iki bu dörde uymaz, hatırlarsan. E, ve ne oldu? E, vekil adaylıkları resmileştikten sonra her ikisinden de tabiri caizse bizden size oy gelmez açıklaması. Nitekim sonuçlara da baktığımızda oy gelmediğini gördük. Ama ne oldu? otuz küsür, otuz yedi galiba vekili e, birkaç parti içeride almış oldu oy vermeden. E, bunu biz çevremize tabii şu şekilde anlatmıştık. Şimdi rahatlıkla söyleyebiliriz. E, biz devlet o kadar büyüktür ki sizin oyunuzla da vekil sokar içeri diye. E, ondan sonra öyle olmuş oldu.
Ha, ya bir dakika, yani hani nasıl dediniz hocam onu? Devlet o kadar büyük ki. Orası enteresan bir, çünkü herkes onu konuşuyor.
Sizin oyunuzla da vekil sokar içeri.
Dünyanın en karlı ticareti.
Ama öyle. Ya ama öyle işte yani. Bunu bu yani bunu bakın. Şimdi İYİ Parti e, ta kurulmadan iki buçuk yıl önce e, ben şöyle bir ifade kullanmıştım. E, Devlet Bey karşı tarafa bir parti kuracak diye. Parti kurulmadan altı ay önce bana arkadaşlarım, hocam ne oldu senin parti diye. Dedim ki gelecek ve hatta göreceksiniz o partiden bazıları vekil seçildikten sonra gelip Devlet Bey'in elini öpecek ifadesini aynen kullanmıştım. Hatırlayacaksınız seçimlerden bir hafta sonra Trabzon milletvekili gelip Devlet Bey'in elini öpmüştü.
Evet, öptüler.
Ee, e, yani söylüyoruz biz, e, Türk devleti çok büyük diyoruz. Ee, işte yani mesela Kemal Bey'in son haftalarda çok detayına girmek istemediğim bir konu var. Hani kaset maset vesaire deniyor. İşte herkesten kaçıp muhtemel yanına en güvendiği kişiyle gittiği e, toplantıların e, çekimleri işte e, bir yerlerde. E, Türk devleti çok büyük. E, herkes bunun artık farkına varsın. Dünya farkına vardı. Maalesef içeride medya dolayısıyla hala farkına varamıyor insanlar ama e, lütfen herkes farkına. Burada bir örnek vereceğim. Seninle de daha önce konuştuğumuz bir konu olduğu için. Bakın bu medya anlatmıyor diyorduk. Biz Türk Devletler Birliği diyorduk. İslam İşbirliği ile Türk Devletler Birliği, hatta Doğu Avrupa Paktı'nın göbeğinde Türkiye diyorduk. Sonra dedik ki Doğu Avrupa Paktı da Türk Devletler Birliği'ne katılıyormuş. yirmi altı devlet olacak. Öbür tarafta e, e, otuz küsür devlet var İslam İşbirliği'nde vesaire. Evvelki hafta Alman Bild gazetesi haber yaptı. Recep Tayyip Erdoğan seçilirse elli altı devlet Türkiye'ye bağlı. Şimdi e, dünya bazında bu oyunu oynayan devleti e, kimse getirip de böyle e, üç tane politik hesaba sıkıştırmaz.
Peki tabii burada seçimin şu anda kilitlendiği noktalardan biri Sinan Oğan oldu. Sinan Oğan'ın belki de bu video yayınlandığında tarafını belli etmiş olacak ya da tarafsız kalacak. Beklentilerden biri tarafsız kalıp e, iki tarafa da e, saygı çerçevesinde ilerlemesi. Diğer tarafı ise Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşecek. E, belki de yine bu video yayınlandığında görüşmüş olup belki de kararını açıklamış olacak.
Evet.
E, Sinan Oğan'ın bu kararı seçimi nasıl etkileyecek hocam?
E, bence Sinan Oğan zaten e, e, geçen pazar akşamı ilk konuşmasında yapacağını yaptı. Dolayısıyla Sinan Oğan'a giden oy eğer ülkücü oysa, eğer sağ kesimin oyuysa bugün gideceği yer bellidir. Yani ya seçime gitmez ya da Recep Tayyip Erdoğan'a gider o oy. Çünkü Sinan Oğan çıkıp milletin önünde devlette pazarlık yapmaya kalktı. Ee, orada kendini bana göre bitirdi zaten. Ee, kendi oy verenin nezdinde de bitirdi. Dolayısıyla bundan sonra ister o tarafa açıklasın, ister bu tarafa açıklasın. Hiçbir şey fark etmeyecek bence. Yani o oy ya Cumhurbaşkanı'na gider ya da sandığa gitmez.
Yani Sinan Oğan'ın oyu o oy kendi oyu değil diyorsunuz. O taraftasınız siz de, onu diyenlerin tarafında.
Yani kendi oyuysa işte eğer kendi oyu kendisini ülkücü diye lanse eden birinin oyu ülkücü oydur. Ama o çıkıp e, yani yok Cumhurbaşkanı yardımcısı yok bakan isterim diye toplumun önünde söylerse e, ülkücüyse insanlar e, bu duruma tepki koyarlar yani. Milletin önünde ne pazarlığı yapıyorsun derler. Zaten o da bunu fark etti. İkinci konuşmasında çevirdi durumu. E, oradan sonrası artık o da farkında. Yani yüzü de bunu gösteriyor. O ilk konuşmayı ah keşke yapmasaydım diyor e, muhtemelen. E, yani tabii ki sen bu oyu almış, yüzde beş oy almış bir insan olarak kalkıp yönetimde ben de olayım isteyebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bunu toplumun önünde bu şekilde konuşursan hoş değil. E, herkes de bunu konuşuyor zaten diyorsun. E, dolayısıyla oraya giden oy yani diyebilir ki ya gideyim e, bari hiç olmazsa e, Tayyip Erdoğan'a vereyim yani sağ kaybetmesin. Ya da diyebilir ki ya biz şansımızı denedik. Ben Tayyip Erdoğan'a zaten oy vermeyeceğim için Sinan Oğan'a verdim. Öbür tarafa da vermem. E, gideyim evimde oturayım. Tatile gideyim.
Sanki bunu diyecek olan daha fazla gibi geliyor bana hocam.
Seçenek yok.
Oy sandığa gitmeyenler de çok olacak gibi.
Valla o da o da
Ama zaten Sinan Oğan'ın oyu milliyetçi muhafazakarsa Sayın Cumhurbaşkanı'na gitme ihtimali de çok yüksek.
o da bize yarar. Evet. Evet. Ama her türlü de bize yarar. Yani ben diyorum ya sandıkları tutarsak ve biz o gün rehavete kapılıp onlar gibi tatile gitmezsek e, zaten Sinan Oğan'a gelmeyen oy veya Cumhurbaşkanı'na gelmeyen yani evinden çıkmayan oy da e, yüzde anlamında bize yarar. Biz derken Sayın Cumhurbaşkanı kastediyorum.